Selam dostlar, ben Taha ve bugün FNAF'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videodan bir gün sonra çekiyorum ben burayı. Ve cidden kolaydı. Yani ben şuradaki kayıt noktasına gelip oyunu kaydetmeyi unuttuğum için bir önceki videoda yanlış kaybetmişiz. Bu arada şu karşıda burası güzel duruyor lan. Daha yeni fark ettim bak. Neyse. Şimdi burada şimdi tık ben bunu.
Rule breaker, rule breaker!
Tamam, burayı biliyoruz zaten.
You are banned from the daycare!
Hadi koy beni içeri.
Security alert! Security alert!
Şurada.
Gregory, jump in!
Heh, buradaymış lan Freddy.
We need to get out of here now!
Bir önceki bölümde keşke direkt
They have found you! Go upstairs. And do not worry, they cannot find you while we are together.
yukarı çıkıyorum ben. Tamam, şu an yukarı çıkmam gerektiğini söylüyor. Ama yukarı çıkmadan önce etrafı araştıralım. Var mı burada bir şeyler bakayım. Cupcake falan filan. Bir tane var. Dur.
Gregory, where are you going?
Dibindeyim mi gerizekalı? Allah Allah. Şimdi şuradan hediye çıkartayım ben hızlıca. Ne verecek? Eski Freddy posteri. Bence okey. Oh, tamam, girelim Freddy'nin içine göre. Buradan artık çıkabilir miyiz? Bir Freddy kendisi gidiyor şu an şöyle. Hadi hadi. Ne oldu lan? Tema bak değişti ha. Bir kırmızılaştı. Ve bir tavşan geçiyor. Oğlum oyunda Bonnie yok. Farklı bir tavşan var ama. Ama bak fark ettiniz mi arkadaşlar biz?
What was that?
That is a fountain.
Aha giriyor.
A fountain is a decorative reservoir used for discharging water.
Not the fountain. You didn't see the dancing rabbit lady right in front of us?
No, I did not. There is no rabbit at the Mega Pizzaplex.
Bir saniye. Mega. Tavşan.
Not anymore.
Nasıl lan daha yok?
This is crazy. It's like the whole place is trying to get me.
I am not.
Why?
I do not know.
Belki safe modun açık olduğu için olabilir Freddy.
I want to help you. Maybe they want to help you too.
Ben <laughs>
I doubt it. For some reason, you're different.
bence de Freddy çünkü yani bunlar pek de yardım canlısı sanırım.
Good news. The front doors will open in hours.
Ya ön kapılar açılacak.
Good news?
Evet.
5 hours?
Neyse.
I'm not gonna last 5 minutes!
5, 6, 2.
Do not panic. If we get separated again, you can always call me on your Fazwatch. As long as I have power, and I am able to reach you.
Şu.
We should get moving. You can access the main atrium with your new security badge.
Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex. Aa, harita burada.
Hi, please take this map.
Merhaba. Lütfen harita var.
Take a map.
Hızlar. Aynen. Jumpscare yemek istemiyorum.
Thank you, please enjoy.
Teşekkür ederim. Lütfen keyfini çıkar. Tam çok konuşmadan.
Free map.
Hızlı hemen şuraya geleyim. Tamam. Freddy iken bakalım harita. Şimdi biz şu an seviye 1'de olmamız lazım. Ha, aynen. Biz şu an şuradayız. Yakınlaştıramıyorum bir de. Buradan kat 3'e gidebiliriz ya da zemin kattaki bir yerden çıkış yolu var dedi Freddy bize. Artık onu yavaş yavaş öğreneceğiz şimdi. Ne yapmam gerekiyor hiçbir fikrim yok. Etrafı gezelim diyeceğim de. Görevlere bakalım. Birinci kattaki yemek alanındaki yükleme istasyonunu bulun. Yemek alanı. Yemek alanı nerede olabilir? Galiba yemek alanı dediği yer en üst kat. Her yerde öyledir.
Good news. It looks like the door to El Chip's is open.
İyi haber, bir şey var. Erişim kapısı açılmış. Burada bir şey var mı kanka? Etraf kontrol. Etraf temiz. Çok iyi. Burası boş, burası da boş. Güzel.
Give up.
Evet. Bakalım.
You can't win.
Roxy burada mı? Bir saniye. Flash. Aa, Fetch. Ulan Fetch ne alaka lan? Diyeceğim de Fetch gene mi karakter ya? Yanlışsam. Funtime yok şey. Aynen Funtime Foxy. Şey var burada. Aa, adı ne lan? Luffy miydi? Luffy miydi lan? Öyle bir şeydi. Bak daha yeni fark ediyorum. Fazbear <laughs> hayır. Five Coins. Bu arada arkadaşlar Five Coins'in çok iyi aslında bir şakaya. Çok iyi gönderme. Eğer Five Coins'in ne olduğunu bilmiyorsanız UCN Ultimate Custom Night oyununda o karakter geldiğinde ismini hatırlamıyorum şu an, kusura bakmayın. 5 sizden coin işte.
Warn you, when you enter an area where you do not have a locator map signal, I will be unable to reach your location.
Aslında uyarma. Yer belirleyici harita sinyaliniz olmadı. Bir alana girdiğinizde ulaşamıyorum. Mini haritada bir güvenlik kapısını güncelleyebilirsiniz.
You can update your minimap at a security office. Be safe.
Güvenli olun. Tamam. Bu arada arkadaşlar El Chip bir Fazbear Entertainment karakteri değildir. Kendisi tam tersine Freddy Fazbear firmasına rakip bir firmadır. Freddy ayıp be kardeşim, ağzından böyle açma ya. Ama bu Pizzaplex'in ne arıyor hiçbir fikrim yok. Yani içeri mi gireceğiz? Peki. İç kısma doğru gidelim. Şurada içeri doğru falan diyeceğim ama ben niye kısık sesle konuşuyorum ya?
Well done, Gregory.
Aferin beni.
You are in the East Arcade.
Yok kızınız.
You should be able to get to the prize counter through the security office.
Ödül sayacını güvenlik kapısına geçerek ulaşabilirim.
Look for the door with the security badge symbol on it.
Ha, diyor ki kısaca güvenlik kapısını bul. Geri zekalı. Dur çok ayağa kalkmıyorum. Şuradan mini mini yollar. Mini yol. Roxy gelse kıstırıp yani öpecek beni ama deriz. Şimdi hemen abi ya. Roxy Hanım geldi. Şimdi bende iki var yani. İyi ki görmedi. İyi ki görmedi. İyi ki görmedi. Benim buradan kalkıp koşmam lazım. Okey. Sen beni yakalatmazsın değil mi? Yakalatmazsın. Şimdi bir yanımda şu arcade makinenin yanlarına bakmak istiyorum. Funtime Freddy ve şey mi var? Ballora var evet. Bir yandan benim Roxy'ye görmem gerekiyor ve Roxy nerede hiçbir fikrim yok. Burası 4.
Freddy, it's not opening.
Freddy açılmıyor.
How unfortunate. Head past the Superstarcade wall to the back of the arcade. There is a roll-up door at the very back which leads to the prize counter.
You are nothing.
Roxy sen şimdi beni niye zorbaladın ki kanka ya? Aa, nane yedim, nane yedim, nane yedim.
You can't outrun me.
Şuraya saklansam belki ellemez, belki ellemez, belki ellemez. Ben şuraya doğru gitmek istiyorum. Koşarsam belki, koşarsam belki, koşarsam belki, koşarsam belki, koşarsam belki. Oh. Peki şimdi. Ses çıkarmadık.
I'm the best!
Gördü ki, gördü ki, gördü ki, gördü ki, görgü gitti. <laughs> Konuşamadım korkudan bak.
I can.
Arkadaşlar asıl olmam gereken yere geldim. Ama galiba Roxy de burada bir yerde. Çünkü bazen Roxy nerede? Roxy ta burada. Ben ta buradayım. Roxy beni görebilecek bir şekilde. Şimdi öncelikle ben buradaki karakterlere bakarak başlamak istiyorum. Bir arcade kutusunun arkasında. Roxy şu ileride bir yerde. Şimdi şurada bakın. Cosmic Countdown. Yan karakter var mı? Yok. O zaman ön kısma geçip karakter oynayacağım. Şimdi buradaki karakterler niyeyse bana Fnaf kitaplarını hatırlatıyor. Ben çizgi roman olarak değil de novel şeklinde okuduğum için bilmiyorum. Burada Plush Trap var yine. Zaten en başta görmüştük. Ama bu Nightmare versiyonu. Normal Plush Trap değil.
Are you lost?
Shit.
Otelde Roxy varken benim burada olmam bana niyeyse Gümüş Gözler kitabındaki Foxy ve Charlie'nin anısını hatırlattı bak. Eğer olayı bilmiyorsanız bir saniye. Şu an Roxy burada bir yerde mi? Galiba değil. Çık. Charlie ve arkadaşları Freddy Fazbear'ın kapanmış pizza dükkanına gidiyor, tamam mı? Ve orada Charlie
You can't hide forever.
Roxy'den kaçarken, ay Fox'tan kaçarken, Roxy nereden çıktı? Fox'tan kaçarken tam olarak şu an benim olduğum gibi bir oyun makinesinin burada bir yerde mi bilmiyorum. Tam olarak şurada.
I bet you don't even have.
Varsayalım ki arkadaşım da yoktur. Yo var, ağla. Şu an şu ileri gitmem. Zaman şöyle yönü görerek. Ama şu an şu ileride. Tamam. Arkasından dönene kadar ben şu ileri kadar kaçar mıyım? Kaçarım.
I can help.
Pekala. Benim şimdi bir yandan bana gözükmeden ileri gitmem gerek. Tamam, beni göremeyeceği bir alandayım şu an. Değil mi? Aha, havalandırma var. Burada mı? Garip bir karakter Foxy'ye benziyor. Pekala. Şimdi olduğum yerde Roxy'yi aramaya çalışalım. Roxy, Roxy, Roxy.
You are nothing.
Tamam dur, şu an sesi uzaktan geliyor. Demek ki şu an bize yakın bir yerde değil. Yoksa şu kapıyı deneyebilir miyim?
Locked again? Why does a pizza place need so much security?
They are required safety measures due to past issues.
Aa, sen lan şurada şey var. Nightmare Puppet var. Bir tane de orijinal Puppet.
Look for another way in.
Bu arada alt hiç bulamadım biliyor musunuz? Ama burada Music Man Dude Run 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 run. Oğlum Music Man benim Ultimate Custom Night kitaplarında en sevdiğim karakter.
Örümcek. Yürü git.
Yes, found it.
Evet, buldum. Şimdi işte içeri girmeden önce etrafa bakabilirim. İki istiyor, bende zaten biri var. Tamam, burada Glam Rock Freddy var. Burası da 2 istiyor. İçeriye girebilirim. Burası direkt 4 istiyor zaten, okey. Etrafta bir save noktası falan var mı kral? Glitchy Maze. Glitch Trap göndermesi. Kayıt noktası, kayıt noktası, kayıt noktası hemen. Sonunda bir kayıt noktası bulabildiğime seviniyorum. Kapıyı çok elim mouse çarpıştı, kapıyı çevirdim ya. Sinirim bozuldu. Evet, son kayıt noktadan noktanın üstüne kaydetmek istiyorum. Hemen ne kadar şarjım var bilmiyorum ama bir şarj edelim. Şarjımız her zaman full olsun ve arkadaşlar aslında bu tarz mekanlarda hasar almamın taktiği basittir.
Emergency lockdown activated. This area is off limits to guests.
No, no, no!
Hayır hayır hayır.
Freddy, I don't know what happened. All I did was take the badge.
Do not panic. That office is now on lockdown. I can deactivate the alarm, but it will take some time.
Ancak biraz dur bir. İki kapıyı direkt kapatabilir miyim önce? Benim bir şekilde şu kutuların evlat dışarı gel.
Hey kid, come on out. We're only trying to help.
Ha, hadi şuraya bir yere çıksam yeter. Aa, Endo var lan. Şimdi işte ikisinde şarjı var, o yüzden
Are you lost?
şuraya bakıyorum. Boş. Şu kısma bakıyorum. Bakmaya çalışıyorum. Heh, şu kısım. Şu an Roxy var. Benim hangi kısmı kalamam? Tamamdır arkadaşlar, sonunda buraya geçebildim. Normalde burada kalarak geçmek gerekiyordu ama ben birkaç taktik denedim. İşte şu köşeye saklanmayı denedim. Olmadı. Bu arada bir saniye. Etrafa bakabilirim. Şu an burada var mı? İkisinden biri.
I can help.
Tamam. İkisi de içeride. Ben sonunda şuraya geçtim. Şurada saklanarak 3 dakika boyunca bekledim. Şimdi anlatıyorum taktiği size, bakın. Monty her zaman şu kapıda bekliyor, tamam mı? Burada bekliyordu. Roxy de hep şurada bekliyordu. Çünkü Roxy benim o kısım, bu kısımda olduğumu sanıyordu. Ama ben iki tarafta olmadığım için
Sneak away.
siktir. Sen beni nasıl gördün? Sen beni nasıl gördün ki?
Go to the back of the prize counter.
Oh, görmedim.
The fire escape is in the VIP room.
Sen bana VIP room ol dedin de kanka ben Monty geliyorum. Şimdi benim şu ön kısma geçmem gerekiyor. Şimdi bir saklanmamız gereken. Kim Monty adlı track nerede? Okey, Monty daha burada. Buradan çıkayım.
I bet I'm your favorite.
Tamam, bu da burada. Şimdi shit. Roxy burada. O yüzden şöyle herhangi bir durumda kaçabileceğimiz bir şekilde kayıt alalım.
Are you lost?
Yok yok, kaybolmadım. Şimdi hemen gel saklan buraya, tamam mı?
Nothing.
Ama galiba burada değil, tamam. Şu an Roxy burada değil, çok iyi. Etraf araştırıyorum.
Are you hungry?
Yok değilim, eyvallah. Şimdi hemen hediye paketini açalım da şuradan çıkalım ya.
I can help.
Oh pekala şimdi.
Away, little coward.
Oh, ses sarı renkliyim. Şu an çıkıp gittiğini umuyorum. Bu yoldan. O zaman tamam. Bir saniye şimdi.
You found the fire escape. Unfortunately, I do not think there is a way to reach it without
Oh.
I bet you don't even have friends. You're the best. You will find him first. Your favorite.
Tabii şu an ne yapmam gerektiğine dair benim de hiçbir fikrim yok.
I can help.
Şu an tabii Roxy nerede bilmiyorum. O yüzden bir tık dikkatli olacağım.
You can't hide forever.
Bir girelim. Nerede mi?
Vallahi görünürde yoktur. Ben kaydımı alırım. Hop, evet hemen.
Are you hungry?
Yok değilim kral. Eyvallah. Şimdi şu ortadaki mekana kaçacağız ama. Roxy şu ilerideyken koş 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 koş. Hop bindim. Güvenlik kötü.
Free map. Free map.
Move! Gotcha!
Aa shit. İşte bu. Ne? Vanessa geldi.
Where am I?
Ha sonunda.
Look at all this stuff.
Nerede mi? Şu eşyalar.
Freddy?
Ready? Ready.
Freddy, are you there?
Orada mısın?
I'm trapped.
Kapanıksın.
I'll bet you think you're real clever, Gregory.
Eminim kendi yüksek sesini görüyorsun. Evet anlayabiliyorum.
Yeah, I know your name.
Başım büyük bela. Bu gece vaktim başı ağrır.
You're in big trouble. This is not the night to be wasting my time.
Cemece. Bir gece değil. Ailen de polis gelene kadar kayıp ve bu da bekleyeceksin.
So, you are going to wait right there in Lost and Found until your parents or the police arrive.
Vanessa bence bunu yapmak çok da mantıklı bir hareket değil.
Are you having fun yet?
Eğleniyor musun? Beni kim lan? Yanımda mı varmış? Gerek yok. Bir sene kaç diyor. Kaçabileceğimiz tek Shitty miti geldi. Ben oraya neyse. Orada lan. Tamam şuradan çıkayım en iyisi. Aa buradaymış lan beni. Shit. Görüyormuş ya. Ay görmüyor. Freddy'yi çağırın. Ben bunu yaklaştıkça bu niye benim karakter Slenderman'de Galiba şimdi anladım.
Gregory? Gregory?
Ha tamam yapma.
Freddy, help!
Freddy yardım et.
The rabbit lady found me!
O tavşan kadın beni buldu.
If you get this message, come to the Roxy Raceway entrance, second floor.
Bu mesele ikinci kattaki Roxy'ye telefon. Girişine.
I piled up some boxes so you can hop over the construction fence and find me.
Birkaç kutu yığdım. Böyle inşaat işçilerinin üzerine atlayıp beni bulursun. Bir şey için sinirlerimi bozuyor.
Something is jamming my communication signal. Come to the Roxy Raceway.
Roxy Raceway'e gel.
I can hear you. I'm on my way.
Seni de yola çıkıyorum.
Tamam bir sus be beni. Birinci katta yemek alanındaki yükleme iskelesini bul. Yani peki.
Hey, superstars! It's me, Freddy!
Ya benim Freddy.
Welcome to the Mega Pizzaplex.
Bir
Grab a jumbo slice of pepperoni and top it off with an ice-cold Fizzy Faz.
Jumbo bir dilim alın üstüne bir de fazla.
Then enjoy our super games and attractions.
Sonra süper
Don't forget to stop by Rockstar Row and meet me in person.
Rockstar benim eğlenmeyi eğlenceler lazım.
Have fun and have a Fazerific day. That was not me.
Bir ben değil.
That was a recording.
Bir kapsın.
I want to make sure you are not confused.
Peki şimdi Freddy'yi hala çağırmıyor. Şimdi Roxy.
Are you having fun yet?
Kras'tan burada mı karşıma çıktı? Şimdi şu ileride bir tane kayıt merkezi gördüm. Koş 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 koş. Bir oyunu kaydedelim önce biz, tamam mı? Allah Freddy var sandım ya. Bir şu Freddy'ye bakalım. Ondan sonra arkadaşlar bölümü bitirelim ya. Tamam, kayıt alalım. Şimdi Roxy Bey'e gel diyordu. İkinci kattaki. Şu galiba gitmemiz gereken burası. Değil mi? Bakayım. Çünkü Roxy Way burası. Ama işte bu inşaat kutusu dediği şey nerede Freddy? Şöyle köşeden köşeden kaçalım ya. Girebilir miyim? Burası seviye 4 istiyor. Buraya girebiliyor muyuz? Burası da seviye 4 istiyor. İleriye gidiş zaten yok. Bir tane de güvenlik robotu var şurada. Şimdi nereye gitti? Şu ileriye doğru gitti. Ama buraya doğru geliyor. O yüzden ben şuradan kaçıp hemen bunun arkasına gelsek. Beni görür mü oradan? Dur lan, buldum. Yolu buldum. Okey. Şimdi bir saniye. Freddy cidden burada mı? Bir de parkur. Freddy şeylerde. Şimdi arkadaşlar oraya gidip bölümü uzatmak istemiyorum yani. Zaten şu an kayıt 1 saat. O yüzden ben bölümü burada bitireceğim. Fakat bir saniye. Ben iyice yukarı çıktım. Şuraya kadar atlar mıyım? Atlarmışım. Dediğim gibi bu videoluk <laughs> aşağı bu kadarlık olsun. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone olmayı unutmayın. Ve video hakkındaki düşüncelerinizi falan yoruma yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.